Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kupa kasıyoruz arkadaşlar. Kupa kasıyoruz arkadaşlar. Ee, e, ne diyeceğim? Kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Günün ikinci videosu arkadaşlar. Günün ikinci videosu yine güzel bir like sesi gelirse sevinirim arkadaşlar. Ee, bugün attığım video iki like üç görüntüleme almış arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz başlık ne alaka? Gören zannedecek ee, kaç iki yüz bin abone kanal. Arkadaşlar yani öyle içimden geldi. Gel gel. Oo. Neyse arkadaşlar biz o zaman tek kasalım. Evet, tek giriyoruz hesaplaşma arkadaşlar. Bu arada bildirimleri de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, yorumlara kalp atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi niye bu bana doğru rastlıyor anlamıyorum. Kutu aldırtmıyorlar arkadaşlar. Düşük kupada kutu aldırın bari. Yüksekte aldırmayın, tamam anladım. Ama düşükte aldırmayın bari. Düşükte aldırın bari dedim yani. Ay gelme. Gelme Nita. Ben Nita'nın bir mermisi benim canım kadar vuruyor neredeyse. Pusalım arkadaşlar. Yani en iyi taktik pusmak arkadaşlar. Siz de bir karakteri T R sıralamasına kasmak veya güzel bir kupaya, hedefiniz olan kupaya getirmek için bence pusun ve son dört son dördü bekleyin. Son üçlü olur. Bu olaylardan sonra da direkt Aa, arkadaşlar birinci oldum gördüğünüz gibi. Yani bu tür fırsatçılıklar yaparak da artı on kupa alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kulübümüze katılırsanız da sevinirim. Evet arkadaşlar. Saatimiz yirmi üç otuz iki arkadaşlar.
Arkadaşlar söylediğim gibi ilk videoda sessiz konuşmamın nedeni e, kalabalık bir ortamdaydık. O yüzden konuş şey yapmanın pek uygun olduğunu düşünmüyorum zaten. Ben de düşünmüyordum. Bu bol bana neden rushladı onu da anlayamıyorum ama yine kutu aldırtmıyorlar yani kısaca bunu bana belirtmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, siz sessiz silahsız bölgelere koşup kenardaki köşelere, özellikle şu köşelerden çok yararlanın arkadaşlar. Ama üzerinize güçlü bir rushladığında savunmasız kalıp masız kalıp olduğunuz yerde durma. <laughs> Tabii geri çekilin. Tabii yük alamayınca da işte çok kötü vuruyor. Penny'nin tek sevdiğim özelliği o. Çok düşük vuruyor arkadaşlar. Orayı salıyorsunuz arkadaşlar. Siz tüm mermilerinizi başarılı bir şekilde kutuya atıyorsunuz arkadaşlar. Hem bunu hızlıca yapıyorsunuz. Önden, arkadan, sağdan, soldan hiçbir yerden düşman böylece gelip kutu almanıza müdahale edemez. Evet arkadaşlar, ilk yükümüzü başarıyla aldık. Çok mutluyum arkadaşlar. Evet. İlk kilimizi de aldık. Bu da güzel. Şu kutuyu da alırsam çok güzel olacak. Ya bu, pusmak istemiyorsunuz arkadaşlar. Kendi emeğinizle oynamak istiyorsunuz, istiyorsunuz arkadaşlar. Kenarda köşelerde dolaşın. Kenar köşelerde dolaşın. Çünkü yüksek yükler kenar köşelere, e, oyuncuların kenar köşeleri tercih ettiğini pek düşünmüyorum ama evet, gelecek. Evet arkadaşlar. Böylece de win alabilirsiniz. üçte iki gidiyoruz. Güzel aslında, güzel bir performans. üçte dokuz oldu arkadaşlar. Bir artı on kupa daha alalım. Şimdi bir maça daha gireceğim. beş dakika olmuş. Daha beş dakikamız var arkadaşlar. Şu kutuyu da ilerliyorum arkadaşlar. Hemen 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 hızlıca. Hemen hızlıca alacağım arkadaşlar bu kutuyu da. Evet. Evet aldım arkadaşlar. Biraz uzun sürdü ama aldım. Önemli olan almak. Arkadaşlar da aldım diyor. Önemli olan nasıl aldım. Bir daha pusma taktiğini uyguluyoruz arkadaşlar. Uyguluyoruz. Bu bu çok korkutucu. Lütfen buraya gelmesin arkadaşlar. Kalan savaş dokuz diyor arkadaşlar. Ya da ben yine kendi emeğimle oynayayım arkadaşlar sizler için. Kenar köşelerde takılalım.
Kenarda köşelerde takılalım. Arkadaşlar kenar köşelerde takılırken de çalıları kontrol etmeyi unutmayın. Puslu seriler, bunlar, cikler yani kısaca ağır siklet karakterlerin tercih ettiği bölgeler genellikle samanlar olur. Boşluk, boşlukta ve savaştan uzak yerdeki çalılar daha çok tercih edilir. O yüzden köşedeki çalıları çok tercih ederler. O yüzden yani dikkatli olmanızı öneririm arkadaşlar. Son üç arkadaşlar. Çıkalım, çıkalım, çıkalım hemen. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tik az daha kesiyordum arkadaşlar. Ama kısmet olmadı. Evet. Evet. Üçüncü olduk. Kulübede bir bakalım arkadaşlar o zaman. Hadi sen tik. Tik öldür tik. Aferin tik. Tiklere uzak durmak en büyük hatadır yani. Hele enerji içecekli tiklere aman aman uzağında durmayın. Hem tik mermileri geç attığı için dibinde durarak rahatça geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. İkincilik güzeldir arkadaşlar. İkinci oldum diye bir bin alamadım diye üzülmeyin arkadaşlar. İkincilik ilk dört güzeldir yani arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Bu arada dokuzuncu dakikaya girmişiz arkadaşlar. Bundan sonra her gün video atacağım. Bazı günlerde belki iki video atarım. Oy, bir geldi, bir geldi, bir geldi. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Bir fark etmedim arkadaşlar. Ben kutuya odaklanmıştım. Bir alttan çıkınca bir anda öldüğümün resmiyetine de vardım arkadaşlar. Neyse. İki tane maç kaybettik. İki maçın yanında günah olmaz arkadaşlar. Pusalım mı? Kutuyu alalım mı? Kutuyu almak risk. Kestim. Bu hatayı da yapmayın lütfen. Tikleri öldürdükten sonra tik bombardıman yapacağı için direkt yakalamaya çalışırsanız tikin attığı bombardıman bombaları tik ölmesine rağmen size hasar verir ve hele canına düşük bir karakterle bu hatayı yapıyorsanız tik sizi her halükarda öldürecektir.
Bir sürü taktik de vermiş oldum arkadaşlar. Bu videoda tuş takıldı. Kol bozuk hocam. Kol bozuk. Bo bo bocuk. <laughs> Bocuk. Neyse ki seni kenara pusunu görmedim ya Rosa. Rosa keseceğim seni bak işte ya. Zorlama. Oha bir tane daha vurdu. Bir tane de onu vurdu. Beleş kill mi alıyorum? Bozuldu arkadaşlar. Kontrol tuşu bozuldu. Kontrol tuşunu bozduk. Hadi. Özel harekat modon yapıyoruz. Tak. Bilerek bekledim arkadaşlar. Bu maçı zaten biraz zor alırız ama alırsak da alırız yani. Alırsak da alırız yani. Şu an rastlasa üzerime bitirdi. Evet. Alıyorum enerji içeceğini. Asla pes etmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane vurabilseydim enerji içeceğiyle onu. Bari. Enerji içeceği tekrar bende arkadaşlar. Hızlı gel enerji içeceği. Aferin enerji içeceği. Kenardan uzaktan uf üf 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 üf. Arkadaşlar inanılmaz. üç enerji içeceği. Gel gel. Şunu da alacağım arkadaşlar. dört oldu. Bitti maç. Bu maç burada bitti. Bu maç burada bitmiştir arkadaşlar. Kolay win. Enerji içecekleri işte enerji içeceklerinin farkı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve rütbe on pen oldu arkadaşlar. Mesela rütbe on pen ile de videomuz kapandı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi çalmıyorum. Videoya like atıp kanalıma abone olun. Kanalıma, kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.